Valotime'ın dokuzuncu bölümünden herkese merhabalar. Gündem bayağı bir yoğun. Hatta e, e-spor, Türkiye e-spor komünitesi bayağı bir karıştı. O yüzden direkt haberlere geçmek istiyorum. Geçen bölümde zaten söylemiştim. E, Genk ve Beşiktaş'ın Türkiye Birlik Ligi'ne gelmek istediğini. Bundan sonra zaten T F T Demons haberi çıktı Beşiktaş'la ilgili. Çünkü Beşiktaş'la T F T Demons anlaşmış. Yani T F T Demons'ı gelecek sezon Beşiktaş olarak göreceğiz. Bu haberi de Duyum T C L yapmıştı. Kaynağımızı da söyleyelim. Yani Diamond'la yaptığımız programda Pasifik transferi gerçekleşmezse Magnum'un Enterprise'a gideceğini düşünüyorduk. Burada da Magnum'u konuşma nedenimiz Pasifik'le adının çıkmasıydı. Diğer haberimiz yine Pasifik cephesinden olacak. Onlar da zaten Leader ile anlaşmışlardı. Vianto ve Koyo söylentileri de var. Vianto yardımcı koç, asistan koç olarak düşünülüyor. Koyo'nun da analist olarak takıma katılması bekleniyor. Şu anlık böyle bir söylenti var. Diğer haberimizde Skyline Eternal Fire ile tryout'larda bulunuyor. Bildiğiniz üzere zaten Cyderex e, stand-in olarak oynamıştı en son Eternal Fire'da. Büyük ihtimal Brave e, I G L olacak çünkü sezon başında da böyle bir söz, e, böyle bir söylenti vardı zaten. Emin olmamakla beraber Anima'nın da ben şahsen Eternal Fire'da kalacağını düşünmüyorum. Diğer haberimiz de S iki G cephesinden, onlar da Toronto ile tryout aşamasında. Galiba yakın zamanda böyle bir küçük bir turnuva oldu. Off-season turnuvası. Orada da e, S iki G takımında Toronto'yu gör-, gördük. Hatta S iki G'nin koçu Mavera da Twitter'dan açıklama yapmıştı. İşte Toronto'yu bu turnuvayla beraber aslında tryout'u böyle gerçekleştiriyoruz diye. E, Toronto'yu da burada görmüş olduk. Tam bilmediğim için yorum yapamıyorum ama sanırsam olumlu geçiyor. Bu da yine Double Pick programında konuştuğumuz bir konu. Pacific Esports e, Birlik Ligi için akademi takımı kuracak. Hatta oyuncular falan da şu an deneniyor. Onun hakkında burada konuşmuştuk. Dediğim gibi isteyen Twitter sayfamıza girip e, videonun tamamını izleyebilir. B B L'den bir gelişme vardı. Şu şekilde bir tane fotoğraf atmışlardı. Zaten ilk bakıldığında da e, roster videosu olduğu anlaşılıyordu. Roster duyurma videosu. Sonrasında zaten roster'ı duyurdular. Bence inanılmaz güzel bir video. Böyle hatta oyuncuları hızlı hızlı göstereyim. İşte böyle formalarını imzalıyorlar falan. Fanatik forması falan veriyorlar. Fanatik forması istemiyor vesaire. Sonra Uğur Karakullukçu var. O oynamış. Tropik zaten. Bu da B B L'in zaten içerik üreticilerinden Emre. Burada da güzel bir tanıtım. Gerçekten çok güzel bir tanıtım olmuş. Sonra böyle oyuncular çıkıyor vesaire. Bunu da tanıtımın full halini izleyebilirsiniz. Monster turnuvası da oynandı. Finale FUT Esports ve C G N çıktı. E, FUT biraz zorlansa da üç iki rakibini mağlup ederek Monsters şampiyonu oldu. Project Blender Faz üç aşamasına da katılacak diğer takımlar da belli oldu. Listesini zaten burada yaptım. Bunlara ek olarak da en son FUT Esports katıldı. Fakat FUT e, resmi olarak daha açıklanmadı Project Blender tarafından ama FUT'un da katılacağını biliyoruz. Diğer haberimiz genç yetenek Supermassive oyuncusu Fortress hakkında olacak. O da e, Pacific Akademi'nin denemelerinde bulunan oyunculardan biri. Sanırsam denemeler de iyi geçiyor. Akademi takımı kesin kurulursa büyük ihtimalle Fortress'ı da Pacific'te göreceğiz. Pacific Esports Anima ile anlaşmaya yakın diye bir haber çıkmıştı. Yani paylaşmıştım. Fakat bu haberden sonra iki gün sonra e, Pacific Esports'ta planlar birden değişti. Leader yabancı bir kadro oluşturmak istediği için karar değişiyor. Tamamen uluslararası bir kadroya Pacific geçiyor. Anima olayı öylesine bir haber değildi aslında, doğruydu. Fakat planlama değiştiği için Anima olayı da şu anlık yok diye biliyorum. Diğer haberimiz zaten bu da belirli bir haberdi. Sadece resmiyete kavuşmuş oldu. B B L Valorant menajeri Mert Tanrıverdi'yi açıklamış oldu. Yine Pasifik'ten bir haberle devam ediyoruz. Pacific Esports yeni kadrosuna Power'a olmayacak. Burada da yazdığım üzere oyuncu hem yeni bir takım arayışını sürdürüyor Power'a Lig'de hem de güçlü bir roster oluşturma ihtimali üzerinde çalışmalar yaptığını duyumunu ben aldım. Sanırsam işte bu saydığım oyuncularla beraber bir takım oluşturup lige öyle girmek istiyorlar diye ben anladım buradan. Ve dün akşamın bomba haberi. Bunu çünkü duyunca ben de çok şaşırdım. Berke Mol FUT Esports'tan ayrıldı. altı buçuk yıl boyunca FUT Esports'ta çalışmış Berke. Team Liquid ile de anlaşmış. Monster turnuvasının sonunda da biraz böyle duygusal bir an yaşamıştı o. İşte ödülü Mehmetçik Vakfı'na bağışlıyoruz tarzında sonra işte konuşmalarında da falan bir duygusallık vardı. Bundan kaynaklanıyor da olabilirdi o. Çünkü başkalarının dediğine göre de zaten Monsters'tan sonra da Berke direkt gitmiş. Son storylerinde falan da Instagram'dan baktığımızda da Hollanda'dan fotoğraflar var. Zaten Liquid'in de ana merkezi Hollanda. Buradan da Berke'ye başarılar diliyorum. Ve bugünün diğer bomba haberi. Bomba haberler bugün bitmedi. Diğer haberimizde Pacific Esports Team Liquid Akademi'nin oyuncusu olan Küpert ile anlaştı. I G L rolünde oynayacak Küpert ve Smoke rolünde oynuyor. Hatırlayanlar belki vardır. Ee, Team Liquid Akademi'den önce de Digital Athletics'te kısa bir dönem oynamıştı. Sanırsam sadece Stage birde oynadı. Zaten D A'da o zaman hiç galibiyeti alamayıp ligden düşmüştü. Doma ile beraber olan kadroda oynamıştı Küpert. Yani frag katkısı olarak düşük bir oyuncu. Yani izlediğimiz kadarıyla, baktığımız kadarıyla istatistiklerine vesaire öyle gözüküyor. Fakat I G L'liğini beğenen çok fazla insan da var. Daha yüksek isimler beklendiği için taraftarlar biraz bu haberi çok sevmedi. Benim de biraz beklentimin altında oldu tabii ki ama görmeden performansını bir şey diyemiyoruz. Ve bugünün diğer bomba haberi, bu bayağı bir bomba çünkü Ulf Esports koçu Vlad ile yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Hatta ben ayırdı diye biliyorum. Hatta bu haberden önce de Vlad bugün saat iki buçukta gördüğünüz üzere böyle bir yazı paylaşmıştı. Kimse yaşattığını yaşamadan göçmeyecek diye. Bu yazıdan önce bana böyle bir duyumlar geldi. Böyle bir şeyler duydum ama ben çok inanasım gelmemişti. Dedim yoktur ya öyle bir şey. Dedim yani adamı niye yollasınlar falan diye düşünürken bu tweet geldi. Sonrasında zaten Flank paylaştı haberi. E, Vlad'ı yollayıp Ulf Esports'taki yönetim büyük ihtimal Vlad'ı yollayıp yerine Afr0n Fire'ı almak istiyor ya da aldı diyebiliriz. Çünkü Misa'nın da şu an Tesfet turnuvası var. Oraya katılmış. Oraya da baktığımızda Misa kadrosu, yani yeni Misa kadrosu gözüküyor. Koç olarak Draken gözüküyor. Yardımcı koçtu. Fakat sistemde ana koç gözüküyor. Afr0n Fire gözükmüyor. Yani böylelikle Afr0n Misa'dan çıkmış oluyor. Sonrasında zaten Misa Esports'un sahibi Ziyad Misali böyle bir tweet paylaştı. Bu haberi gördükten sonra zaten ben bir yani hem üzüldüm hem sinirlendim. Çünkü şimdi sen ligde ikinci oluyorsun. Tamam, çok güzel bir takım kurmuşsun. Sonra E M A'ya çıkıyorsun. Orada stage'de şampiyon oluyorsun. Finalde kazanıyorsun. Sonra Ascension'a gidiyorsun. Ascension'da da çıkıyorsun. Şampiyon oluyorsun ve partner takım oluyorsun. Bir sene de olsa yine E M A'ya çıkmış oluyorsun o kadroyla. Ama sana gelip diyorlar ki büyük ihtimal yönetimi önceden kurmuştur bu planı. Yani kararı almıştır. Sana diyorlar ki biz seni istemiyoruz. Yerine Afr0n'u alacağız. Yani yaptıkları harbiden çok kırıcı, çok terbiyesizce. Çünkü o kadar emek sarf ediyorsun.
O kadar emek verip buralara kadar getiriyorsun takımı vesaire. Şeyi de düşündüm, hani çekirdek kadroyu Afr0n kurdu Premier zamanında. Fakat Afr0n gittikten sonra Vlad geliyor. Vlad'la bütün başarılar elde ediliyor. Önceki senelerde olduğu gibi büyük ihtimal yine yetersiz görüldü ve kadrodan çıkarıldı. Yani böylelikle hani birçok takım etkilenmiş oldu. Çünkü Misa da etkilenmiş oldu. Afr0n gelmesinden sonra Koç Flex'i yolladılar. Onu da habersiz şekilde Afr0n birden geliyor. Flex gidiyor. Toronto, burada yazdığım üzere Toronto, Masek oyuncular direkt yollanıyor. Koç Afr0n gidiyor. Ya belki Toronto ve Masek devam edecekti başka bir koç ya da Flex devam etseydi yani o oyuncularla devam edecekti. Yani onlara da yazık oldu. Misa oyuncularına da, koçuna da, yani Vlad'a da, yani Afr0n'a da bence sıkıntı olacak. Gelişme olursa diğer videolarda zaten görürsünüz. Twitter'ımda da zaten paylaşıyorum. Diğer habere geçiyorum. Türkiye tarafını bitirdik. Şimdi E M A tarafına geçiyorum. Team Vitality, Sayonara, Coach Paul, Scott ve sonrasında da Profek Yampi ile açıkladı. Diğer haberimiz de Tier ikiden olacak. U K M Esports yeni sezon için Olizera, Bisk ve Famsi ile anlaştı. Famsi'yi ben bir ara Pasifik'te düşünüyordum. Dedim acaba Pasifik'te olur mu? Belki tryout'lara da girmiştir, bilmiyorum. Fakat bu üç oyuncu U K M ile anlaştı. Diğer haberimiz de Enzo hakkında olacak. Enzo benim kankam. <laughs> Twitter'da takipleşiyoruz da, arada konuşuyoruz da. O da Mandatory'den ayrılıp Job Life'a geçti bu sene. I G L olarak yoluna devam edecek. Job Life demişken de Shiva da bu sene yine kadroda kalıyor, devam ediyor. Shiva ve Enzo şu an belirli olan iki tane oyuncu. Diğer oyuncular Job Life tarafından hala açıklanmadı. E, Fnatic bildiğiniz üzere Soap Esports diye e, Güney Kore'de olacak bir turnuvaya katılacak. E, Boaster hasta olduğu için Karmine Corp'ta oynayan, Karmine Corp'un akademi takımında oynayan Sevir Boaster yerine oynayacak. Amerika bölgesinden bir tane haberimiz var. M I B R kumar sitesiyle bir x bet'le anlaşarak bahis sponsorluğuna imza atan takım oldu Valorant'ta. Bununla ilgili bir haberimiz vardı burada. Bu haberimizde de Körü Mazino'ya veda etti. Burada da Mazino'nun ilk geldiğiyle son zamanki halini görüyorsunuz. Mazino da yüksek ihtimalle M I B R'e gidecek. Asya tarafına geçtim. Asya tarafında da bence güzel bir transfer va-, var. Gen G'nin eski oyuncusu Munchkin Gen G ile devam etmedi. Takımdan ayrıldı. Sözleşmesini uzatmadı Gen G. Munchkin de eski takım olan T one'a geri dönmüş oldu. Geçen sezon Talon'un asistan koçu olan Yovi ile R R Q anlaştı. Resmi olarak da duyuruldu. Geçen videoda zaten bunu söylemiştik. Bilibili Muggle ile anlaşacağını resmi olarak da açıklandı. Gen G Munchkin'e yola devam etmediği için Zynix diye bir oyuncuyu denemeye aldı. Onu da S V L turnuvasında stand-in olarak Gen G deneyecek. Ve kadınların Champions'ında da şampiyon Team Liquid Brazil oldu. Finalde Rebellion'ı üç iki yenerek kupanın sahibi oldular. Diamond'la yaptığımız Double Pick programında da ben Team Liquid'in şampiyon olacağını söylediğim için de burada da tahminimin tuttuğunu söyledim. Burada da bir tane genel haberimiz var. Ee, yine aynı şekilde Double Pick programında yapmıştık bunu. Ee, quiz oylaması yapmıştık. V C T iki bin yirmi altının en iyi transferini seçtik. Linkini de isterseniz koyarım aşağıya. Bırakırım, isteyen ulaşabilir oradan. Burada da yaptığımıza göre bizim en iyi transferimiz Chronicle oldu. Burada da zaten kendi nedenimi de yazıp tweet atmıştım. Son haberimiz de oyun içinden olacak. Sır Çiçeği iki koleksiyonu geliyor. Setin içerisinde de Vandal, Ghost, Outlaw ve Yelpaze şeklinde bir bıçak olacak. Anlatacaklarım bu kadar. Video biraz gecikti. Gündem de yoğundu bayağı. Bu son bir iki gündür bayağı yoğundu. Onları da size zaten aktardım. Gelişmelerden anlık haberdar olmak istiyorsanız da Twitter sayfama gelebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Valorant'la kalın.